Gördün mü bak ne kadar usta şoförüm.
He.
Bütün gün arabayı ben kullandım. Bir şey oldu mu? Olmadı.
Tabii tabii. Azrail'le kaç defa selamlaştık, haberin var mı?
Ay abartma ya. Oh.
<laughs>
Efendim?
Kıymet Hanım'la görüşecektim.
E, buyurun ben Kıymet.
Ben emlakçı Zeki Bey'den aldım telefonunuzu. Kahraman Bey'in yeni aldığı evin oradan arıyorum.
E, e, buyurun, bir şey mi vardı?
Kahraman Bey geldi buraya. Hali hal değil. Ortalığı yıkıp geçti. Camı çerçeveyi devirdi. Bir gelseniz.
Ne?
Daha bekleyecek miyim?
Neyi?
Kapıyı açmayacak mısın?
O kadar uzun boylu değil.
Seninle uğraşamayacağım. Hayırdır Kıymet anne? Nereye?
Nereye olacak, kahramanın yanına?
Aa, neden? Nerede ki kahraman?
Kızım sen kocan nerede, ne yapıyor bilmiyor musun Allah aşkına?
Bilmiyorum. Kocam uzun süredir bana hesap vermiyor. Şimdi ne oluyor söyler misin Kıymet anne?
Kahraman bir ev mi almış ne, oradaymış.
Biliyorum o evi. Niye gitmiş ki yine oraya?
Canın ne sıktıysa her şeyi kırıp döküyormuş. E kızım madem biliyorsun soru soracağına kalkıp gitsene kocanın yanına. Destek ol. Ha, yanında olduğunu bilsin. Aa, işte sana fırsat. Dur adres vereyim.
Biliyorum, biliyorum ben evi.
Hadi git o zaman, hadi. Her şeyi sen öğret Kıymet, her şeyi.
Defne Hanım işe aldı beni. Artık burada çalışacağım.
Allah Allah. Hiç haberimiz olmadı.
Zafer Bey kapıyı açar mısınız?
Nereye Defne Hanım?
Sen bir yere gelmiyorsun. Burada kal.
Defne...
Anası ayrı bir tip, bu ayrı. Sizle mi uğraşacağım lan?
Merhaba. Kahraman nerede?
Evde. Geldiğinden beri döktü yırttı ortalığı. Korkudan içeriye bile giremiyorum. Vallahi iyi ki geldiniz.
Anahtar var mı?
Tabii, buyurun.
Sağ ol. Kahraman. Kahraman? İyi misin? Kahraman. Ne oldu anlat hadi. Seni böyle görmek beni kahrediyor. Hadi söyle. Bak ben yanındayım. Biz hala arkadaşız, sırdaşız. Hadi söyle. Yapma böyle.